Arkadaşlar şöyle tamam. Burada yükseltilebilir işte. Oo. Çok ses çıkıyor ya. Tamam, bu kadar yeter. Herkesin arabası var. Bir tek benim yok arkamda. Yani hepsinde var. Ee, arkadaşlar böyle konuşuyor uçakta. Ee, aldırış etmeyin neyse. Zaten direkt şeye başlayacağım. Arkadaşlar sesler için özür dilerim. Uçaklarda böyle oluyor işte. Mecbur yani. Atlayayım şöyle tümünü açayım daha iyi şimdi. Ee, arkadaşlar çok kötü kasıyor yani bayağı bir. Ee, o yüzden özür dilerim. Kötü oynayabilirim o yüzden. Ya da video kalitesi çok kötü olabilir. Özür dilerim yani. Bizimkilerden hiçbiri nedense buraya atlamadı. Herhalde öbür canlanmaya gidecekler. Burası çok kötü. Evet. Burada en az bir kırk kişi var. Değil mi? Oo, bayağı bir kasıyor arkadaşlar. Adam atladı yanımda. Neyse. Şurayı açma. Ee, ben ama ben demiştim kırk kişi atla. Allah. Adama bak lan. Çok kasıyor, ben alacağım.
Hayır. Aa, vallahi aldım. Hayır, dur dur dur. Dur dur dur. Alo, sesim geliyor mu? Sıkma sıkma. Yemin ederim sıkma. Dur dur, mermim yok. Mermim. Vallahi sıkma. Alo, önümdeki ses geliyor mu? Kardeş sıkma ya. Aa. Ya arkadaşlar gördünüz. Mermim yoktu. Maalesef kendime şey yapacağım. Yakınlarında da adam yok. Ee, arkadaşlar maalesef çok kasıyordu. Siz de gördünüz. Ee, o yüzden oynayamadım yani. Hatta o beni rush'an dipliği zar zor aldım yani ancak. Arkadaşlar buradan Pochinki kaldırmaya gideceğim. Zaten hep gidiyorum öldükten sonra. Ölmesem de zaten yine gidiyorum. Orayı temizledikten sonra. O da nadiren oluyor. O yüzden gideceğim. yedi yüz. yedi yüz metre aldım, atlayacağım arkadaşlar. Daha iyiymiş. Tamam. Şimdi. Bence yetişmeyecek. Ben biraz paraşütü erken açayım. iki yüz metre kala açayım. Tamam. Çünkü yetmiş, yetişmeyecek arkadaşlar paraşütü. O yüzden havada açmak zorundaydım. Buraya her türlü yani adam gelecek. Böyle boş durmaz burası. Hemen alayım. Şu şunu siz kullanıyor musunuz arkadaşlar? Ben hiç sevmiyorum ya. Sadece sis fırlatıyor o kadar. Yani boşu boşuna yer kaplıyor. Kastı. Büyük ihtimal adam atlayacak. Ben hemen lootlanayım. Hmm. Tamam arkadaşlar, bulut yeter herhalde. Ama pompalı ikili değil de beşli olsaydı iyi olurdu. Ya da S on iki K. Ya da D B S verseydi iyi olurdu. İkili de iyiydi ama çok az mermisi var. O yüzden sıkamıyoruz. Yani ikisini de atlattım mı artık rakibi öldüremezsin.
Abi de öldü. Yok, bunların canlanması var. Kaldıramıyorum zaten, bakın. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Yok. İstesem de kaldıramam yani. Bu arada biraz kaslı, ekranda gözüküyor mu bilmiyorum ama ben burada kalayım, ne olur ne olmaz. Şimdi keskin, keskin nişancıyla A V M yirmi dört falan kafamdan vururlar, sonra eksi yerim. Şunu atayım şuraya ya. Böyle etrafa atayım, asat adamlar bilsin burada şey olduğunu. Tamam, iki tane de kalsın. Ama her türlü adam şu an kastı bayağı. Hı, tamam. Ya arkadaşlar konuşmuyorum çünkü nedense hiç rakip gelmiyor. Ya normalde ne zaman buraya çıksam beni ya şuradan öldürürler, şu çatıdan. Ya arkadaşlar şu kilise var ya, işte tam da şurası. Aha adam geldi. Arkadaşlar bu arada gerçek bu, bot değil yani. Bot taklidi yapıyor yani her zamanki gibi. Gördünüz mü arkadaşlar, gerçekti.
Aa, gerçek değilmiş. Boşu boşuna şey yaptım ya. Ama nasıl öyle vuruyordu ki? Bot taklidi yapıyordu. Yani ne zaman biri bot taklidi yapsa böyle tekli tekli sıkar. Bir de ben şuradayken böyle gelip gitti ya, çok beni şey yap. Aa vallahi biri sıkıyor şuradan. Neyse ben yaklaşıyorum ki. Soru olan bana oluyor. Aa, şey gitti. Heh, tamamdır. Arkadaşlar bir de şu ortadaki şeyler için yoruma yazabilirsiniz. Bu V P N falan değil, asla V P N değil. Ee, arkadaşlar bu şey ya, ismini söylemeyeyim de şey yapmanızı sağlıyor aim'inizi. Mesela diyelim adam burada ya. Şöyle sıkıyorsunuz mesela, adam burada. Sizden bazı aim'iniz kalıyor ve şöyle şöyle gidiyor. Sizin de aim'inizin kayması için hep böyle adamın şu ortadaki yuvarlak şeyin içinde olması lazım ki adama daha iyi vurun. O yüzden. Yani kesinlikle V P N değil. Ya ev, adam gelmiyor ki. Ya ben böyle diyorum, sonra adam geliyor dörtlü takım beni öldürüyor. Ben o yüzden konuşmayacağım. Arkadaşlar bu arada hiç adam yok ya. kırk üç kişi kaldı. Alanı herhalde buraya verir. Çünkü yani buraya verir gibi gözüküyor. Ee, kastı. A. O bunlar zengin. Kesin çatıya çıktı. Burada durdu mu yoksa basıp gitti mi görmedim ki.
Dur bir arkadaşlar, ses kasıyorum şöyle. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya telefon hoparlörünü kulağıma getirdim. Oo. Evet arkadaşlar, adam burada. Ben çıkmaya korkuyorum ya. Aa, bir de bu geldi ya. Hayır. Bir de bu geldi. Tamam. Bu gitti. Bu kalsın, bu gitsin. Burada pompalı tek attı. Ben bundan sonra bu pompalıyı kullanacağım ya. O değil de ben dama çıkmayayım. Bu bomba sallayacak. Ama bu nereye gitti bilmiyorum ki. Pusuyor şu an ama nerede? O kesin onun arkadaşıydı. Çünkü onu aşama belki onu görmemiştir ama normalde onu aşaması lazımdı. Bunun mecburen gelip buradan onu kaldırması lazım. Ya da ben kaçacağım çünkü pusuyor yani. Bence ben gideyim ya. Ah, bak işte. İşte bu yüzden gördünüz mü? Gittiğim gibi bana sıkmaya başladı. Şimdi geri geldim. Yine sustu. Bak bak, pustu yere bak. Al işte.
Ne yapacağım ben şimdi bununla ya? Aa, gördüm. Şimdi ben bununla ne yapacağım? Gittiğimde arkamdan sıkıyor, geldiğimde geri pusuyor. Aha gördüm. Bomba sallayacak. Yok, bomba değilmiş. Tamam. Bekle biraz daha çıksın. Şunu fırlatacağım. Aa dedi. <laughs> Çok güzel değdi lan bu arada. Bakma bana atabilecek mi? Dur, tava da var. Aa dur. Bekle. Tavayı da fırlatacağım. Bekle. Fırlattım. Al işte, sis atarak gelecek. Ben sisin içine ata vuramaz mıyım yani? İnşallah başkası yoktur çünkü Uzi mermisi de az kaldı. Gördüm, içeriye kaçtı. İşte bu oradan çıkmayacak şimdi. Ben de buradan çıkmayacağım o yüzden. Aa, arabaya binip kaçtı. İşte bak. Bekle, takip edeceğim. Gatka'daki kaldırmaya gidecek. Evet. Evet, Gatka'daki kaldırmaya gidiyor. Ama orası alan dışı olacak. Ne yapacağım? Neyse arkadaşlar, ben eski yerime geri gideyim. Orası alan dışı kalacak zaten. Sonra bu ikisi gelecek beni aşamaya. Nasıl olduklarını zaten ben biliyorum. Ben şu Uzi'yi değiştirmeyeyim mi ya? Değiştireyim mi? Bence değiştireyim arkadaşlar. Çünkü gelecekler, aşacaklar.
Herhalde şimdi çağırdı. Geliyorlar. Tamam. Git. Gitmiyor işte. Bu da oraya gidecek, pusacak şimdi. Ben anlamıyorum. Niye gelen giden oraya gidiyor ya? Bunun bombası var, o yüzden burada alacağım çünkü drop'tan gelmişti, gördüm. Gördüm. Ben demiştim bombası var. Kaç tane var lan? Aha, bir de dev geldi. Lan kaç tane bomban var senin? Ah. Al işte ya. Yapma yapma. Dördü de takım da arkadaşlar, gördünüz. Ya bunlar da yani burada pusuyor, burada pusup ne yapacaksınız ki? Neyse. Eh, bugünlük de şeyimiz böyleymiş. Ya arkadaşlar e, bir el daha gireyim mi bilmiyorum ama sizinle beraber e, bir el daha gireceğim. Şey e, ya da arkadaşlar girmeyeyim yani, bugünlük bu kadar da video olsun. E, hepinize e, unutanlar varsa lütfen aşağı kaydırıp beğeni atabilir mi ya da abone olabilir mi? E, hepinize görüşürüz. E, kendinize iyi bakın, sağlıklı bakın. Görüşürüz.